Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi A ve B birer rakam olmak üzere. Öncelikle rakamları bir hatırlayalım. Rakamlar neydi? sıfır, bir, iki şeklinde dokuza kadar giden e, ifadelerimdi. A artı B toplamının en küçük değeri sıfırdır. Evet arkadaşlar, eğer A'yı da B'yi de sıfır alırsak bu toplam sıfır olacaktır. En büyük değeri içinse yine birbirine eşit alıp dokuz alırsam bu toplam on sekiz olacaktır. Birinci öncülüm doğrudur. Şimdi ikinci öncülüme bakarsam diğerinden farkı nedir? Farklı rakamlar olmak üzere diyor. O zaman hemen bakalım A artı B'nin en küçük değeri. A'dan ya da B'den birini sıfır alırım. Ya bu sefer de B'yi farklı olduğu için bir alırım. Dolayısıyla bu toplam ne geldi? bir geldi. En büyük değer için ise A'yı dokuz alırım, B'yi sekiz alırım birbirinden farklı dediği için yine toplamım ne geldi? on yedi geldi. İkinci öncülüm de doğrudur. Ee, zaten üçüncü öncülüme bakalım. A ve B birer rakam olmak üzere diyor. A artı B on beş ise farklı olduğunu vermemiş. Dikkat edin. A artı B'nin on beş olduğunu vermiş. Çarpımın en büyük değeri elli altıdır diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ee, en büyük değeri için yedi ile sekiz veririm. Evet, bu durumda elli altı olur. En küçük değeri için ise sıfırdır demiş. Şimdi bu on beş ise tamam, hadi sıfır olduğunu düşünelim. A'ya ya da B'ye sıfır verelim. Bu durumda diğerinin on beş olması gerekir. Ancak rakamlar neydi? dokuza kadardı. O zaman iki basamaklı bir sayı olamaz. Dolayısıyla üçüncü öncülüm yanlıştır. Cevabım C seçeneğidir. A ve B birbirinden farklı rakamlar olduğuna göre farklılığın altını çizdim. iki A artı üç B'nin alabileceği en büyük değeri istiyor. Şimdi arkadaşlar önündeki katsayısı en büyük olan sayıya en büyük sayı vermek daha mantıklı. Neden? Çünkü en büyük değeri istiyor ve birbirinden farklı olduğu için diğerine de sekiz dedim. sekiz kere iki on altı, dokuz kere üç yirmi yedi. O zaman cevabım kırk üçtür, yani B seçeneği. Birbirinden farklı rakamları simgeliyormuş. Buna göre bu toplamın alacağı en küçük değer. Bakın farklı rakam diyor. Dolayısıyla en küçük değeri istediği için bunlardan birinin sıfır, diğerinin bir olması gerekir. Toplamım birdir.
A ve B rakam olduğuna göre farklı olduğunu vermemiş, en büyük değeri. O zaman farklı değilse ve ben en büyük değerini istiyorsam her ikisine de dokuz veririm. Bu durumda çarpımım ne olur? dokuz çarpı dokuzdan seksen bir olur. Yani C seçeneğidir. Yine birbirinden farklı rakamları simgeliyormuş. Bu sefer en büyük değerini istiyor. O zaman arkadaşlar farklı ise bunlardan biri dokuz olmalı, diğeri de sekiz olmalı. Bu durumda çarpımım en büyük yetmiş iki değerini alır. Aşağıdaki labirentte her odacıkta belirtilen sayıda fındık vardır. Labirentin giriş kısmından bırakılan bir sincap geçtiği odacıklardan bir daha geçmiyormuş. Sincap geçtiği odadaki tüm fındıkları yiyormuş ve çapraz yol yoktur arkadaşlar. Dikkat edin, sağ, sol, yukarı ve aşağı. Bu labirentten çıkana kadar sincap en az A tane, en çok B tane fındık yiyebildiğine göre diyor, farkı istiyor. Şimdi arkadaşlar labirentteki toplam fındık sayısına bakalım. Hepsini topladığımda toplam doksan altı tane fındık var. Şimdi en çok ne kadar yer buna bir bakalım. Yani B'ye hesaplayalım. Şimdi girişten girdim arkadaşlar şu şekilde yedi şöyle gidersem eğer. Bakın bir hariç. Çünkü eğer biri çıkarabileyim ki o yol varsa en çoğu elde edeyim. E zaten labirentte doksan altı tane vardı. Sadece şu odadaki biri yemedim. O zaman en fazla doksan beş olmuş oldu. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Bir de en az nasıl yiyebilir onu bir hesaplamaya çalışalım arkadaşlar. En az nasıl yapabilir? O da A olarak tanımlanmıştı. Şimdi buradan girdim. Bu sefer şöyle ilerlemek istiyorum. Niye? Çünkü diğer odacıklara göre sayısı daha az. Neden? on, yirmi bir, on bir daha yirmi bir ve burada da sekiz, yirmi dokuz oldu. O zaman burada da ne kadar yedi? yirmi dokuz tane en az yedi. E benden B eksi A farkını istiyor. doksan beşten ne yaptım? yirmi dokuzu çıkardım. Cevabım buradan altmış altı E seçeneğidir. Şekildeki çubukların boyları santimetre türünden ve birbirinden farklı pozitif tam sayıymış.
A'yı üçten büyük vermiş arkadaşlar ve ifadenin en küçük değerini istiyor. Eğer A üçten büyükse ve ifadenin en küçük değerini istiyorsam A'ya dört santim diyebilirim. Neden? Çünkü pozitif tam sayıymış. O zaman dört ise arkadaşlar C beş olur. Çünkü bakın e, şekilde C daha uzun A'ya göre ve en uzun B. Buna da altı verdim. Hala mesela dokuz ya da sekiz vermedim. Neden? En küçük değerini istiyor çünkü. O zaman bu durumda iki A artı üç B artı dört C ifadesinde ne oldu? A yerine dört yazdım. B yerine altı ve C yerine beş yazdım. dört kere iki sekiz, üç kere altı on sekiz, dört kere beş yirmi geldi ve toplamım kırk altı oldu. D seçeneğidir. Küme verilmiş altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde farklı iki eleman A ve B olduğuna göre toplamın en çok değerini istiyor. En fazla kaç olabilir diyor. Şimdi yine aynı mantıkta gideceğim. B'nin önünde iki çarpımı olduğu için o zaman B'ye en büyük değeri veriyorum. Yani onu. Ve ben bu toplamın en çok olmasını istediğim için farklı olduğunu hala unutmuyorum. A'ya da gittim dokuz verdim. Bu durumda dokuz artı iki çarpı ondan yirmi, toplamımda yirmi dokuz oldu. Yani D seçeneğidir. Şekilde birinci daireden itibaren oklar üzerindeki işlemler uygulanmış ve diğer dairelere yazılmış arkadaşlar. Şimdi bakalım bilinen üstünden gidelim. Şu daireyi, yani şuradaki daireyi dört ile çarpmışım ve yirmi dört bulmuşum. O zaman burası altı. altıyı ikiye böldüm üç. Bakın B'den onu çıkarmışım. Ne gelmiş? üç gelmiş. O zaman B buradan ne geldi? on üç geldi. B gördüğüm yere on üç yazıyorum. iki ile toplamışım, C'yi elde etmişim ki o da on beş olur. Bu durumda ne olur? Mesela altı ise üçü çıkarmışım, altı bulmuşum. O zaman A da buradan dokuz olur. Şimdi bakarsam ifademe A artı B eksi C'den A dediğim dokuzdu, B de on üçtü, C de on beşti. Dolayısıyla bu ifadem yedidir, yani D seçeneği. A ve B pozitif tam sayıymış, farklı olduğunu söylememiş. A'nın alabileceği en küçük değeri istiyor. Şimdi dört A eksi beş B'nin yirmi iki olduğunu vermiş bana. Şimdi ben B'ye buradan bir verdiğim zaman dikkat edin. Karşı tarafa attım yirmi yedi. A tam sayı çıkmaz. Dolayısıyla bu değer olamaz. Şimdi B'ye iki verirsem eğer ne gelir? dört A eksi on eşittir yirmi iki. dört A buradan otuz iki ve A değerim de sekiz olarak bulunur. Dolayısıyla cevabım B'dir.
A, B ve C sayma sayılarıymış. Evet arkadaşlar, sayma sayılarını önce bir hatırlayalım. birden başlar, iki, üç şeklinde sonsuza kadar giden ifadelerimdi. O zaman iki A eksi üç B artı C yirmi dört ise bana toplamın en az olması isteniliyor. Şimdi B'ye bir verdim. Neden bir verdim? Çünkü B'nin önündeki işaret eksi ve karşı tarafa attığımda artı olacaktır. Ve dolayısıyla en küçük değeri istiyorum. O zaman bu durumda iki A artı C ne geldi? yirmi yedi. Dikkat edin, A'ya bu sefer en yüksek değeri vermeye çalışıyorum ki önünde iki var ya, karşı tarafa eksi olarak geçecek ve C'nin değerini düşürecek. Baktığım zaman A'ya on üçü verirsem yirmi altı yapar. Toplamın yirmi yedi olması için C'ye de bir olması gerekiyor. O zaman A artı B artı C toplamı on üç artı bir artı birden on beş olarak bulunur. A seçeneğidir. Aşağıda kenar uzunlukları tam sayı olan iki tane farklı kare verilmiş ve elinde bu karelerden yeterli sayıda olup aşağıdaki şekil oluşturulmuş. Şeklin x uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar tam sayısı, buna A diyelim, buna da B diyelim. Bu durumda ne olacak? Bakın A, A, A şeklinde ilerlersem, bu şekilde yazarsam x dediğim ifade yedi A olmuş oldu. Ve baktığımız zaman bu durumda dikkat edin, burası da hepsine B, B dersem dört B olmuş oldu. Yani x aynı zamanda dört B olmuş oldu. Ve ben ne biliyorum? yedi A'nın dört B'ye eşit olacağını. Bana ne vermiş yukarıda? Tam sayıymış bunlar. O zaman A'ya yedi veririm. B'ye de yedi veremem arkadaşlar. Tam tersini vermem lazım. Ee, oraya dört veririm. Buraya da yedi veririm. Bu durumda arkadaşlar yerine yazdığımda A yerine dört ve B yerine yedi. X uzunluğum buradan her ikisinde de yirmi sekiz olabilir. Yani B seçeneğidir.